Geçen sezon deneme kulübümüzde ihtiyacı olan 40 yetim ve öksüz öğrencimize sınava kadar deneme paketinden gönderim sağlamıştık. İnşallah biz bu sezonda önümüzdeki yıllarda da bu geleneğimizi devam ettirmek istiyoruz. Yani malımızdan infak etmek istiyoruz. Bu sezon şu anda 20 kişilik bir kontenjan açtık arkadaşlar ve başvuru formunu açıklama kısmına yerleştirdim. Ha 20 ile sınırlı kalmayacak. Her 100 öğrencimizde 10 kişilik bir kontenjan artırarak devam edeceğiz yıl sonuna kadar. Yani malımızın onda birini biz ihtiyacı olan yetim ve öksüzler öncelikli olarak paylaşmak istiyoruz. İnşallah siz de buna katkı sağlarsınız. Yani katkıyı nasıl sağlayacaksınız? Çevrenizde ihtiyacı olan yetim veya öksüzler varsa lütfen bu formu doldurmasını sağlayın. Sizin durumunuz yoksa yine bu formu doldurarak inşallah bizim malımızdan harcamamıza yardım etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Başvuru formu açıklama kısmında veya bio'da link şeklinde var arkadaşlar. En fazla ihtiyacı olandan en az ihtiyacı olana doğru bir sıralamayla ilerleyeceğiz yıl içerisinde de. İnşallah kontenjanlarımız böyle yüzleri, 200'leri bulur diyor umut ediyorum. Hatta binleri buluruz inşallah. Zekatı gizliden paylaşmak daha iyidir ama ben mecburen açıktan paylaşıyorum sizinle. Rabbim inşallah kabul eder. Allah'a emanet olun.